Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman yepyeni görünümüyle herkesi kendine büyülemeyi başarıyor ve Can Yaman yepyeni Sandokan adlı yepyeni bir diziye başlayacak biliyorsunuz. 6 bölümlük olacak bu dizi. Dizinin muhteşem sahnelerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın ve yepyeni videoları sizler için paylaşacağım. Benim kanalımda Demet Özdemir hakkında da tüm bilgiye sahip olabilirsiniz. Ve benim kanalıma girip Demet Özdemir hakkında tüm bilgileri elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere.